Öncelikle selamünaleyküm. Ben Kırıkkale Meslek Yüksekokulu 1. sınıf Elektronik Teknolojisi 1. sınıf öğrencisi Ziya Arısoy. Bugünkü C programlama dersinin 3. ödevini yapıyoruz. Doğum yılı hesaplama. Void ile başladık. Süslü parantezimizde fonksiyonumuza başladık. Printf doğduğunuz yılı yazın diyor. <clears throat> Doğduğumuz yılı self <clears throat> aktarımıyla %D, yani doğduğumuz yılı %D olarak hafızamızda tanımladık. Yaş 2021 eksi doğum yılı. Yani %D olarak tanımladığımız doğum yılını 2021'den çıkartacağız ve doğum yaşımızı hesaplayacağız. If'le doğum yılı 1900'den küçük, 2020'den büyük ise printf'le ters slash a ile yazdırdığımız bir uyarı sesi ve metni yani düşük veya fazla yazdıysak bir uyarı sesi alıp yanlış girdiniz, lütfen bir daha deneyin uyarısını alacağız. Else if döngüsüyle doğum yılı 2010'dan büyük girmişsek gene printf ile yazdırdığımız yaşınız yetmiyor, lütfen reşit olduğunuzda deneyin yazısı çıkacak ekrana. Printf %D, yani yaşımız, benim yaşım 20. 20 yaşındasın, hayırlı yaşlar dilerim. For döngüsüyle integer i'yi 0 aldığı için i gene yaş olarak i artı artı yaptık yaşımızı eklemek için. Printf ile %D kere maşallah. İ'yi artı 1 yaptık. Neden? Çünkü i'yi 0 aldığından 19 kere maşallah yazacaktı. Biz i'yi artı 1 yaptığımızdan yaşım olarak 20 kere maşallah yazdıracak. Bugün anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim hocam. Çalıştıralım. Doğum yılınızı yazın. 2001. 20 kere maşallah. Bir de bakalım 1900'den aşağı bir şey girelim. Yanlış girdiniz, lütfen bir daha deneyiniz diyor. Bir de 2020'den yüksek bir şey deneyelim. Yine yanlış girdiniz, lütfen bir daha deneyiniz diyor. 2010'dan yüksek bir şey girelim. Yaşınız yetmiyor, lütfen reşit olduğunuzda deneyin yazı çıktı ve yaşınız ne kadarsa o kadar kere maşallah yazısını yazdırdık ekrana. İyi günler dilerim. Teşekkür ederim.